Evet, videoyu başlattım şu anda. Bugün sizlerle neler çalışacağımı söyleyeceğim. Aslında kaç gündür fiziğe çalışıyorum. Matematiğe çalışacaktım. Şöyle ki matematik kampına, Mert Hoca'nın kampına başlamıştım ve ilk başlattığı andan itibaren ben o kampı biliyordum. Ama şöyle bir sorun oldu ki ben o kampta düzgünce ilerliyordum. Daha sonra gidişatım baya kötü oldu. Hani her gün ders çalışma isteği bir geliyor bir gidiyor ve bunun çoğu kişide olduğunu aslında gene biliyorum. Bende de aynısı oluyor ve Adana'da bu Adana'nın sıcağı çok kötü olduğu için insan birazcık da o nedenden dolayı çalışası gelmiyor. Ama ne yapıp ne edip gene de çalışmaya çalışıyorum ben. Hani bazı temel konularda bitirmem gereken şeyler vardı. Onları bitirdim. Sonra baktım fizik olarak Özcan Aykın var. Özcan Aykın hocamız yeni bir kamp başlatmıştı. Ben onun başlangıcında da aynı şekilde ilerledim. Düzgün ilerledim. Ama madde ve özellikleri konusunda ben hani kilogramı tona çevirmek gibi, tonu kilograma çevirme gibi şeyleri yapamıyordum. Hani virgüllü sayılar işin içine girdim mi hiçbir zaman yapamıyordum ve bugüne kadar hiç bunun üstüne düşmemiştim. Onun için Şenol Hoca'dan ilk önce onu dinledim, not aldım. Sonra antrenmanlarla matematik kolay olunca ilk önce ondan çözmek istedim. Hani ondan pekitmek amaçlı. Zaten o da hani ileriye doğru böyle zorlaşıyor birazcık. Ondan çözdüm, bitirdim testlerimi. Sonra madde ve özelliklerine geçtim. İki gündür aynen bugün de üçüncü gün oluyor. Madde ve özelliklerini bitirmeye çalışıyorum komple. Aslında her videosu 20 dakika, 30 dakika çok az ama bazenleri o saat o kadar büyük saatlere çıkıyor ki ben de anlam veremiyorum. Bir de şu erken kalkma olayını bir meselesini yerine getirebilirsem çok güzel olacak aslında. Bazenleri hani sorumsuzluk yapıyorum, evet, çünkü hani tamam başarayım diyorum, başaracağım diyorum, yapmak istiyorum, ders çalışmak istiyorum ama şu erken kalkma alışkanlığı bir yerine getirmeyi mesela hedefim olarak şey yapmıyorum. Ama bunu da yapacağım, yapacağım, cidden yapacağım. Her neyse size şöyle göstereyim. Şöyle aslında görünmüyor şu an, tam anlamıyla görünmez. Öyle düşünüyorum ki zaten görünmediğini ben dikkatimi çekti görünmemesi. Bunları en son bitirdiğimde şey yapacağım ben. Görüşürüz.